Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Far Cry'da yeni bölümde birlikteyiz. Önceki bölümde söylediğim gibi arkadaşlar, şöyle Wendell Redler'in çiftliğine gideceğiz. Birini ezdik. Nerede bu, içeride mi? Selam.
Cult hasn't figured today.
Neredesin lan? Ha, buradaymış.
Looks like you got a strong back and good legs.
Evet var. Lütfen saçma sapan görev verme ya.
Wendell Red.
Red diyorlarmış çoğu kişi buna.
Old Red. Wouldn't typically bother a stranger about this, but old Dutch speaks so highly of you, so there was a group of us from here served in Vietnam together. Things we seen in that jungle. We made a pact that if something like that were ever to happen in our country, we'd be ready. Put together quite a collection. Guns, ammo, gear. Called it our Freedom Fund on account it was gonna make sure we stayed that way until the grave. That was a long time ago. Now the only one left still breathing is me. The gear's locked up safe and sound, but we split the code amongst ourselves. Etched each number on the back of our lighters. I'd take care of this myself if I were ten years younger, but now, hell, I'd get myself killed for
Evet, yine değişik bir görevle birlikteyiz arkadaşlar.
I need your help.
Evet. Yan görevmiş bu. Çok güzel. Vietnam çakmağı bulacakmışız. Vietnam çakmağını nerede bulacağız? Zaten bunu şu an bulmamıza gerek yok herhalde. Bu ne? Hmm, buraya şifre yazacağız. Kanka peki ben bu çakmakları nerede bulacağım? Haritaya bakalım. Neyse, bu yan görevmiş zaten arkadaşlar. Başka bir şey yapalım. Redler Deresi diyor. Buraya mı gideceğiz acaba? Red'in çiftlik erzağı. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Merak ettim. Buraya biz daha önce geldik sanki. Neymiş? Merak ettim. Meat vagon. Yemek vagonu mu? Ne? O ne lan?
Oha. Bak ben seni kurtardım, bana saldırma. Bu Wolverine derisi. Kurt adam mı bu yani şimdi? Neyse. Şunu atlayalım arkadaşlar. Sanırım güzel bir şey bu. Derisi iyi para eder bunun herhalde. Şöyle gidelim şu görevimize. Keşke bunu en son öldürseydik. Nefret ettim şu kral maskeli adamlardan ya. Kral maskeli diyorum. Neyse siz beni orada arayın. Ne oldu şimdi? Allah Allah.
On May first, nineteen sixty, Clutch Nixon, at that time a little-known stuntman of the Holland Valley, spontaneously combusted while performing a stunt now known as the baptism of fire.
Ateş arınması. Ne oldu şimdi? Hazır ol. Ne yapacağım ben hiçbir şey anlamadım şu an. Yani bu araba yanmadan ulaşmaya mı çalışacağız oralara?
Look at them go, just like a comet. What an incredible landing.
Arkadaşlar yani şu Far Cry'ı sırf ne yüzden sevmedim biliyor musunuz? Şöyle saçma görevler var ya. Ha biz de ölmememiz gerekiyor tabii ki.
Gerçekten saçma sapan görevleri var yani. Umarım Far Cry altı böyle olmaz. Tamam, yan görevlerin olması güzel bir şey. Hani oyun oyuna bir şeyler katıyor ancak bu kadar da saçma olamaz ya. Evet.
How long will they be safe in that inferno? Oh, a beautiful leap.
Ha, beautiful lead. Aynen. Evet. Yani bunun bize ne yararı var?
That car must feel like an oven.
Ne oldu şimdi? Öldük mü? <sighs> Evet, bir görevi daha bitirdik arkadaşlar. Saçma salak. <clears throat> Ne oldu şimdi beni arayan buradaki kişilere bilmiyoruz. Bu ne yani?
Deputy, I know this is a long way to go, but everything you do gives inspiration and hope to the Resistance.
Ha, John bizle konuşuluyor.
I can hardly keep track of all the people you've willing to help us in this fight.
Ha, John değilmiş.
It's only a matter of time before we take out John Seed and rescue Hudson. Don't you worry.
Hudson'u kurtarmalıyız diyor. Bizi gördü. Şöyle bir görevlere bakalım arkadaşlar. Vadi konvoyu, yüksek tansiyon. Ne zaman kurtaracağım Hudson'u ben? Bu ne? Yan görev. Hudson kimin elinde ki? Şu yan göreve bir gidelim arkadaşlar. Seyahat edelim şuraya. Orada ne vardı? Bu bu. Merhaba.
Sure made a mess of this place. The irrigation system's wrecked pretty badly.
Ah, sulama sistemi miydi bu?
Pipes scattered all over the place. I found most of them. Think there's three missing still. Find them and stick them back where they belong. Then Sunrise Farm will be good as new.
Yani bu tarz görevleri benim yapmamam daha güzel olurdu.
Time you're that close to favor.
Git başkasına yaptır. Nereden toplayacağız? Kaşıma aletlerini topla.
Mary May's sure talking about you.
Şu mu?
Finally got this place back to get it. Thanks.
Al. Diğeri nerede? Öteki nerede?
Nerede? Şuralara gidelim arkadaşlar. Susuz kalmışlar yavrucaklar. Şunlara su verelim. Yani burada elli kişi var. Bunu niye ben yapıyorum anlamadım yani. Neden ben yapıyorum bunu? Aldım bunu. Bu kim? Ne saçma görev ya. Hani onun üstündeyse adam gidiyor. O gitse ben alamayacak mıyım onu yani? E buraya mı çıkacağız bir de? Nasıl çıkacağım oraya ben? Merdiveni vardır inşallah. Bu muydu? Gerçekten bu muydu? Ra- Yani hiç rastgele şey yaptım şu an ben. Bir de onaracak mıyız? Tamam. Evet. Artık bunlardan verirsiniz bize. Yeriz güzelce bu bal kabaklarını. O ne lan? Oha. Oha ana anne anne anne. Anne anne anne. <laughs> O ne öyle? Ayı var lan. Oha. Çok teşekkür ederim ya. Nereye gitti? Gel lan buraya. Bunun pa- bunun derisi çok iyi para eder arkadaşlar. Evet. Ödüm koptu. <laughs> Al al görevini al. Ne oldu şimdi, bitti mi? Ne işimize yaradı şimdi bu bizim Hudson'u kurtarmakla, diğer arkadaşlarımızı kurtarmakla? Ne oldu yani şimdi? Çok sinirleniyorum. Al bunu da patlatacağım. Ha, bunu da patlatacağım. Bunu da. O ne? Yine helikopter mi? Evet, bunlar mahveder bizi. Hedefe kilitlendim. Kim geliyor lan?
You're making the resistance look good.
Al. Git iç suyunu. Yürü. Hmm, Whithey diye bir yer var. Yani biz buraya gideceğiz. Arkadaşlar şuraya bir hızlı seyahat yapalım. Şu görevi bir yapalım. Kurtulalım şu görevden. İkinci mi üçüncü bölümden beri sanırım o görev duruyor. Ya da dördüncü bölüm olması lazım.
Radyo sessizliği. Evet. dört yüz metre varmış. Nasıl gideceğiz oraya abi? Helikopter var mı burada? Helikopter yok. Neyse şuraya gidelim bir. Şuraya. Dur dur dur. İn. İn. Hadi küfür etti lan bana. Evet, buralarda da hayvanlar vardı. Şimdi hatırladım. Çarpma çarpma. Evet, çarpmadan gidebilirsek. Geyik var. Orayı yok edecekmişiz.
Should be getting close now. Destroy the control box at the top of the tower. Don't care how you do it, as long as it shoots sparks.
Tamam. Evet, burayı yok etmeye gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Nerede bu? Sincap bile, sincap diyorum, kokarca bile düşman. Burada ne var? Evet, yeni bir yer keşfettik. Şuraya bir çıkıp şurayı bir yok edelim arkadaşlar. Oha. Bu ne? Kurt adam mı bu? Allah senin belanı versin. Nereye gitti? Bunu nasıl yok edeceğim ben? Şöyle vurayım dedim de.
Şöyle tırmanalım bakalım. Nasıl yok edeceğiz bunu? Boruyu ne yapayım ben? Şeyimiz var mı bizim? Kumandalı patlayıcı. Bakalım olacak mı? Şimdi bu da bize saldırmasın. Oha, kurtlara bak. Ya gene ne var ya, bak gene saldırdı. Bak bak, geliyor bir de. Evet, aptal olduk yine. Ölmedi burası, şey patlamadı. Nasıl yapacağım ben burayı? Oha ya. Öldük. Öldük arkadaşlar. Ne radyo kulesini şey yapabildik, ne başka bir şey yapabildik. Meziyetler. Heh. Halat atmamız gerekiyormuş arkadaşlar bizim. Nereden yapacağız onu? Bu değil. Ha işte bu arkadaşlar. Bunu almamız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Bu şekilde arkadaşlar. Atıyoruz. Ama nasıl çıkıyoruz? Zıpla. Ha böyle mouse'un sağ tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz. Ama elimiz... Ha aynen. Nasıl çıkacağız şimdi? Tamamdır. Bir daha yapacağız arkadaşlar. Nereye basacağız? Ha şuraya. Kanca atıyoruz E ile. Sonra mouse'un sağ tuşuna tıklıyoruz ve çıkıyoruz. Yani yirmi dakikadır burada uğraşıyorum burada arkadaşlar. Allah'tan Google'a baktım. Vertigo olmaz umarım. Vertigo değil de kanser oldum arkadaşım. Yani burada. Nasıl yok edeceğim bunu? Al. Oldu mu?
Next tower's northeast. It's on a cliff overlooking the hotel. If you got a Suit. Now's the time to use it. Just try not to crash.
Rüzgar giysisi var mı bizde? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şöyle yükseğe çıkınca aynen bu şekilde oluyor yani. Sağa sola gidiyor kafanız. Neyse şeye bakalım arkadaşlar. Rüzgar kıyafetimiz var mı? Böyle direkt atlamayalım. Bu ne? Bu değil herhalde. Bu mu? Hah bu. Edinebiliyor muyuz? Bunu da edindik arkadaşlar. Bu neymiş? Kullanılabilir maliyet. on, ne kadar? on beş meziyetimiz varmış bizim. Bu ne? Bu ne? Hayatta kalma uzmanı. Tamam, bunu alalım. İki katına çıkıyormuş ganimet. Sağlık takviyesi. Tamam, bunu da alalım. Heh. Şimdi arkadaşlar nasıl rüzgar giysisini şey yapacağız, açacağız. Ona bakmadık. Ona bakmadık. Bu muydu? Shift. Evet, uçuyoruz şu an. Çok güzel değil mi ya? Ben çok beğendim şu an. Ya bu adam da maşallah var. Her şeyi yapabiliyor yani. Evet, şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Umarım hayvan falan çıkmaz. Nasıl çıkacağım ben buradan? Ölmem umarım. Öldük. Şu kuleye gitmemiz lazım ama nereden gideceğiz ya?
Evet, beş yüz metre ileride arkadaşlar. Şurada bir şey var. Yıkılan kurt kuleleri. Evet, şunlardan hemen mermi alalım. Diğeri nerede? Bu ne? Oha, ben bunu hayatta açmam. Hayatta açmam ben bunu. Şunu alalım gidelim. Şuraya gideceğiz ama nereden gideceğiz? Oha. Öleceğiz. Hayır. Evet, şu an bir yere atladık. Helikopter bizi fark etti. Hop, düşüyoruz. Şelaleden düşüyoruz. Ne oldu lan? Bu bizi takip ediyor valla. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Evet, kaçıyoruz şu an.
yedi yüz metre oldu ya. Kuzey antenine ulaşamıyoruz maalesef. Evet, şöyle saklanalım. Arkadaşlar aramızda bayağı mesafe oldu ya. Keşke bazuka olsa şu an elimde. Evet, o bizi arıyor. <clears throat> Arkadaşlar maalesef bu görevi yapmamaya karar verdim. Çünkü çok uzakta. Yani şu dağa tırmanacağız. Şu an arkadaşlar çok az görev yaptığımın farkındayım. Ancak, e, burada noktalamak istiyorum. Çünkü gerçek anlamda şu an o kadar çok uğraştım ki hani yukarıya çıkmaya yoruldum yani. Ciddi ciddi yoruldum. Bu bölümlük arkadaşlar burada kalalım. Şöyle kaydedelim. Bu bölümlük böyleydi arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.